Dur geçme. Sevgilin seni arasın. Kalbindeki buzlar erisin. Varsa aranızda üçüncü kişiler hayatınızdan usulca çekilsin. Ruh eşinle yolun berraklaşsın. Bu ritüeli 3 gün boyunca her gün tekrar edebilirsin. Tek yapman gereken niyet et, oku ve evrene bırak. Kalbinin kıyısına sevgi dolu dalgalar vursun. Öyle oldu, öyle oluyor ve öyle olacak. Gözlerini kapat, videoya ya da içindeki denize odaklan. Şu anda kalbimi sevgiyle açıyorum. Önümde duran deniz ve cam küre ilişkime berraklık getirsin. Sevgilim, bu sessizlik içinde kalbimin sana seslendiğini duy. Beni ara, sesini duyayım. Buz gibi olmuş ne varsa güneşin altında erisin. Bize ait olan güzel anılar geri dönsün. Unutulan gülüşler, kurduğumuz hayaller yeniden canlansın. Eğer aramıza giren üçüncü kişiler varsa, hayatımızdan nazikçe çekilsinler. Kendi yollarına, kendi zamanlarına karışsınlar. Ben seni hala sevgiyle hatırlıyorum. Kalbim açık, ruhum hazır. Bu ilişki en yüksek hayrımıza olacak şekilde iyileşsin. Öyle oldu, öyle oluyor ve öyle olacak. Teşekkür ederim. Sevgiyle, güvenle akıştayım. Eğer senin de kalbinde yarım kalmış bir hikaye varsa, yorumlara öyle oldu yazarak niyetini bırak. Enerjini sabitle. Kim bilir, belki o da aynı anda seni düşünüyor. Videoyu beğen ve bu ritüeli ihtiyacı olan birine gönder. Birlikte niyet edelim. En son kalbinden geçen ama ona söyleyemediğin cümle neydi? Yoruma yaz, birlikte şifalandıralım.